Buradan bir atlı geçti ey, ey. Valla kardeş yaramın vakti geçti vay vay Ben her dertten yıkılmazdım dankum Valla kardeş sebebim zalim oldu vay vay Kim bu? Şaban Şaban doyum. Şaban mı? Nereye gidem Şaban ben... Şaban He? Nerede? Kesin şu müziği. Ne var? Gel Çık. Gelmem Gel oğlum! Mesai saati bitti, gelme! Yavrum, yaklaş! Yaklaş hele! Bana bak! Karıların yanında bu iş olmaz! Evladım, bir şey yapmayacağım, gel! Yaklaş hele! Bak yaparsan ağzına sıçarım ha! Oğlum, sinirlendirme, gel! Aman sinirlenme, geldi! Ha şöyle, demin o türküyü söyleyen sendin değil mi? Evet! Söyle! Bir daha söyle! Bak, dayak filan yok değil mi? Yok oğlum, yok! Söyle, söyle! Peki! <laughs> Esmerim bitim bitim, ölürüm esmer için Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için yay hele loy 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 ki var yarim esmerim oy helal loy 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 ki var esmerim. düştüm abı sana ya 15 kızı kandırdım bir şişe lavantaya ay ay helal oy loy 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 ki var yarim esmerim oy helal oy loy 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 ki var yarim esmerim loy loy kibar yarim esmerim oy hele loy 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 kibar yarim esmerim I'll get the coyote, I'll Sikret ya ben notayla okuyamam. Ayağında kum duray, ayağında kum duray, yar gelir dur 🎵Genk ömrümü çürümdüm🎵 Bu çok güzel! 🎵Genk ömrümü çürümdüm🎵 🎵Göksime vura, vura. vura, vura. Ölürem ben, ben yak kaset yapın, piyasaya sürün. Nasıl? Sürü. Binlerce. Ben bir fakir çocuğum, arar seni. plak ve kaset dünyasından çok iyi tanıdığınız halkın sevgilisi büyük türkücü Şaban Ballı ses ısrarlarıma dayanamayıp nihayet sahneye çıkmayı kabul etti. Bunu siz sayın basın mensupları aracılığıyla kamuoyuna duyururuz. Zafer Şaban Ballı sesindir. Nem kaldı çünle baybur çünle baybur çünle sende nem kaldı Hasan kal ağzında yavrum caketim kaldı Hasan kal ağzında yavrum caketim kaldı O cakettir güzel eder adamı O cakettir güzel eder adamı Hen kızlar alsın benim kadavim ergen kızlar alsın benim kadavim ne <laughs> hey, get buyur de hey, get buyur de hey, get senden n'em kaldı de get baybur, de get baybur, de get sende nem kaldı. Hasan kal ağzında yavrum köyneyim kaldı. Hasan kal ağzında yavrum köyneyim kaldı. O köynektir güzel eder adamı. O köynektir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı Ergen kızlar alsın benim adami. Mehmet Şaban'ın büyük başarısına kaldırıyorum. Tayyip <laughs> hayatım. Seyircileri nasıl <laughs> mest değil mi? Bomba <laughs> gibi patlattık kalayı. Haklısın müdür. <laughs> Seni kutlarım Fethi Bey. Oo sağ olun Cemal Benim Bey. Bir çev, her keşfetmişsin! Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız? Sağ ol. Beni Şaban Bey'le tanıştırmayacak mısın? Tabii, tabii. Şaban Cemal Bey, meslektaş, İzmir'de gazinoları var. Öyle mi? <laughs> İyi. Merhaba ciğerim. Oo, merhaba ciğerim. Buyur. Hı. Başarınıza. Beklerim, buyurun bizim gazinoyu da şenlendirin. Sen ne diyorsun babam, dur hele. Kaymağını toplayalım, sonra düşünürüz. Seni bilirim, üç otuz paraya kapatmışsındır gayri. Uyandırma! <gülüyor> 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 afiyet olsun Şaban Bey. Vay afiyet olsun Cigerim. Hadi hoppa. <laughs> Gel benim gazinomda sahneye çık. Sana bir aylığına 500 bin lira vereceğim. 500 bin. Tamam oldu ben gidiyorum. Nereye? E 500 bin veriyor. Ben bir milyon veriyorum. Bir milyon mu? Evet. Başkasıyla çalışamazsın bir milyon veriyorum! Duydun işte! Ne dikilip duruyorsun, başkasıyla çalışamam, hadi bak! Bırak. Öyle olsun! Büyüt! Yalnız biz her zaman birbirimize muhtacız Fethi Bey! Görüşürüz! Görüşürüz, ödük kerim! <laughs> Şu bizim parayı versene Fethi Efendi! Tas tamam bir milyon, iyi saydın mı? Tamam, Allah bereket versin! Şu çuvala koyalım. He? Seni ben keşfettim, o Arap Cemal'e yedirir miyim hiç? Yedirmezsin! Hmm. Al şekerim, balla süt! Niye o? Sesine iyi gelir. Bırak canım o çocuk mamasını! Görmüyor musun, rakı içiyoruz. Bu biber acı değil. Kaç kere söyledim Fethi efendi! Sofrada en tep biber isterim diye! Koş git, acı biber getir! Hadi ulan, hadi be! Baş üstüne efendim, baş üstüne! Aa, yarın bir de film mukavelesi yapacağız! Yapalım! Ay, Şimdi de film artısı mi olacaksın? Evet! Kaç para alacağız? 500 bin! Hayır, bir milyon! <laughs>